Devam ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan da aslında savaş sona erer mi, nasıl bir çözüm yolu bulunur sorularına da yanıt verdi uçak dönüşünde ki orada verdiği mesajlar da oldukça kritikti. Ki şunu hatırlatarak başlamak istiyorum. Avrupa dışında ilk kez bir liderin gerçekleştirdiği ziyaretten bahsediyoruz Ukrayna'ya. Ve ziyaret sırasında da gerek ziyaret sonrasında da büyük yankılar uyandırdı söz konusu ziyaret. Ve ziyaret sırasında özellikle Zelenski'nin defaatle Erdoğan'a teşekkür ettiğini, keza Guterres'in de Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin de birkaç kez ard arda Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkür ettiğine şahit olduk. Türkiye gerek savaşın sona erdirilmesi için gerekse de tahıl krizinin çözümü, gıda krizinin çözümü noktasında en çok katkı sağlayan ülke olmuştu. İşte bu bağlamda Türkiye'de uzlaşı sağlanmış ve Müşterek Koordinasyon Merkezi İstanbul'da kurulmuştu. İşte o günden bugüne gelinen aşama oldukça kritikti ama şunu hatırlatmadan geçmek istemiyorum. Özellikle 9'ar kez Cumhurbaşkanı Erdoğan her iki liderle telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Ne bir eksik ne bir fazla. İki liderle de eşit görüştü.
Eşit aslında.
Ve özellikle bu ay içerisinde Rusya Devlet Başkanı Putin'le hem Astana çerçevesinde bir yüz yüze görüşmesi oldu. Bunun akabinde de Soçi'de bir yüz yüze görüşmesi söz konusu olmuştu. Yani iki kez yüz yüze görüşmüştü. Savaş öncesinde de 3 Şubat'ta Ukrayna'ya gitmişti. Zelenski ile orada bir araya gelmişti. Savaş sonrasındaysa ilk yüz yüze görüşmelerini gerçekleştirdi iki lider. Söz konusu ziyaret önemliydi. Lviv'de gerçekleşti. Ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın verdiği mesajda şu ifadesi oldukça kritik. Savaş sürecinde bir matematik olayı yok dedi. Yani 2 kere 2 4 diyemezsiniz, şu zaman bitecek diyemezsiniz dedi ve sürecin oldukça acımasız ilerlediğine dikkat çekti ve sahadaki durumun vehametine dikkat çekti Erdoğan ve aynı görüşmeyi Soçi'de, Rusya'da Putin'le de yaptıklarına dikkat çekti. Ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın vurguladığı diğer bir nokta ise Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun yaklaştığıydı. Eylül ayında yapılacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da 20 Eylül'de hitap etmesi bekleniyor Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na, 77. Genel Kurul'a. Bu bağlamda hazırlıkların tamamlanmak üzerine olduğunu ifade etti. Adımlarımızı da buna göre atacağız dedi. Bu yıl diğer genel kurullardan farklı olacak dedi. Daha üst düzey bir katılım bekliyoruz dedi. Ve bizim de bu bağlamda hazırlıklarımız tamam dedi. Ve Zaporijya Nükleer Santrali, aslında son birkaç gündür bunu tartışıyoruz. Zaporijya Nükleer Santrali'ne hatta dün Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni bir Çernobil istemiyoruz mesajını vermişti. Geçmişte yaşananlardan artık ders alınması gerektiğine dikkat çekmişti. İşte bu bağlamda Türkiye'nin yeni bir arabuluculuk sürecinin başladığının altını çizelim. Verdiği mesajda özellikle Rusya'nın üzerine düşeni yapması gerektiğine dikkat çekti. Zaporijya meselesinin gerçekten rastgele bir konu olmadığına dikkat çekti Erdoğan.
Şimdi Ecem şunu soracağım.
Nükleer santral, sanayi noktasında onları konuşalım elbette. Çünkü sadece savaş, tahıl, hani bizim bildiğimiz ve gündemde çok olan konular değil. Bunlar da vardı ve sen dün itibariyle aktardın. Savunma Sanayi Başkanı da oradaydı, Baykar oradaydı, Milli Savunma Bakanı oradaydı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a eşlik eden. Şimdi 20 Eylül'de Birleşmiş Milletler Genel Kurulu var ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın burada bir hitabı bekleniyor dedin. Ve şunun altını çizmek gerekir mi? Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres, Zelenski ve Erdoğan üçlü zirvesinden sonra yapılan açıklamalara baktığımızda oldukça önemli adımlar var ama Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres, Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan bir ricasının da olacağı ifade edilmişti. O ricası neydi? İşte arabuluculuk noktasında Zelenski ve Putin'i bir araya getirebilme noktasında.
Evet.
Şimdi bu ricadan sonra Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda 20 Eylül günü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın o hitabından ne bekliyoruz mesela?
Özellikle yine daha önceki kitaplarına bakacak, tabii.
Bu yeni arabuluculuk misyonu olarak mı değerlendirmek lazım bu noktayı?
Aslında sürecin devamı olarak bakabiliriz buna. Çünkü zaten Türkiye savaşın başından bu yana her iki tarafla da ifade ettiğimiz gibi görüşmelerini sürdürüyor.
Eşit bir şekilde hatta.
Tarafları bir araya getirme arzusunu dile getiriyor. Çünkü Türkiye'nin endişesi şu: savaş daha da uzarsa bir soğuk savaş evrilir ve soğuk savaş tehdidi başlarsa bu yıllar sürer. Özellikle Batı'nın savaşı bitirmediğinde Cumhurbaşkanı Erdoğan birkaç kez dikkat çekmişti. NATO içinde de bu savaş isteyen tarafların olduğuna dikkat çekmişti. İşte bu kritik bir nokta. Bir taraf savaşı desteklerken, savaşın devamını isterken, çünkü silah satışları devam ediyor. Bu bağlamda bölgede bir istikrarsızlık durumu söz konusu hakim. Ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da dikkat çektiği husus bir an evvel savaşın sona erdirilmesi. İşte bu bağlamda zaten gerek Putin'le gerek Zelenski'yle görüşerek yine bir Türkiye'de görüşmeyi tensipleriyle aslında bir araya getirme arzusunu dile getirecek Cumhurbaşkanı Erdoğan. İşte görüşmeden çıkan en büyük sonuç bence bu ki olumlu mesajlar verildiğine rastladık. Tek kritik noktalardan birini Zaporijya nükleer santrali oluşturdu. İşte bu bağlamda da Zelenski'nin Erdoğan'dan bir isteği olduğunu ifade etti Erdoğan ve şu ifadeleri kullandı özellikle. Zelenski bizden şunu özellikle istedi. Rusya'nın buradaki bütün mayın ve benzeri döşemeleri söküp alması, bu hususun süratle ürkütücü olmaktan çıkmasını istedi dedi. Ben de Putin'e bu mesajı ileteceğim ve Zaporijya'dan da çekilmelerini isteyeceğim dedi. Ki dün basın toplantısı sırasında Zelenski'nin verdiği mesaj şuydu. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri de aynı şekilde bunu vurguladı. Zaporijya'dan tüm Rus unsurların çekilmesi gerektiğini söyledi. Erdoğan aslında özellikle Zaporijya'da Ukrayna unsurlarında, Ukrayna askeri unsurlarında bulunduğunu söyledi ama Atom Enerjisi Kurumu'nun bu konuyu yakından takip etmesi gerektiğini de altını çizdi. Aslında geçtiğimiz gün haberlerimize de bunu yansıtmıştık.
Atom Enerjisi Kurumu'ndan da inceleme ve denetlemelerde bulunmak üzere bir heyetin artık Zaporijya Nükleer Santrali'ne gitmek üzere olduğunu biliyoruz. Hem Atom Enerjisi Kurumu bir yanda hem de artık Türkiye'nin ve Birleşmiş Milletler'in verdiği mesajlar diğer yanda kritik bir rol almış durumda. Bu bağlamda da Rus unsurlarının oradan çekilmesi için de gerekli çağrılar yineleniyor. Çünkü nükleer tehdit sürerse bölge sadece Ukrayna değil, Avrupa değil, bütün bölge etkilenecek bu süreçten.
Doğru.
Bu olumsuz ivmenin de aslında bir an evvel sona erdirilmesini istiyor. Bir son dakika gelişmesi var aslında, aktaralım.
Tamam.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsrail Cumhurbaşkanı Isaac Herzog'la telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Oldukça da kritik bir görüşme olduğunu ifade edebiliriz.
Geçtiğimiz günlerde Başbakan'la görüşmüştü.
Başbakan'la görüşmüştü.
Lapid'e.
Aslında özellikle dikkat çekilmesi gereken husus şu, karşılıklı olarak tam normalleşmenin sağlandığı mesajı verilmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan da görüşmede karşılıklı olarak Büyükelçi atama kararını Türkiye-İsrail ilişkilerinin olumlu istikamette ilerlemesi yönünde atılmış önemli bir adım olarak gördüğünü ifade etti. Büyükelçilerin atanmasıyla birlikte ilişkilere yeni bir ivme kazandıracaklarını belirtti ve Cumhurbaşkanı Erdoğan karşılıklı hassasiyetlere dayalı bir şekilde saygı temelinde işbirliği ve diyaloğu geliştirmekten yana olduklarını dile getirdi. Şimdi özellikle normalleşme sürecinden bahsedecek olursak konu biraz başka bir yere geldi ama İsrail'le normalleşme süreci oldukça kritik bir süreçti.
Kritik bir süreç. O son dakikayı bir kez daha duyuralım. Ondan sonra hemen sen yorumunu...
Tabii Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İsrail Cumhurbaşkanı Isaac Herzog'la bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi ve görüşmede özellikle tam normalleşme sürecinin sağlanması konusunun ele alındığını aktarabiliriz. Ve bu bağlamda Büyükelçi atama kararını Türkiye-İsrail ilişkilerinin olumlu istikamette ilerlemesi yönünde atılmış önemli bir adım olarak gördüğünü ifade etti Erdoğan ve Büyükelçilerin atanmasıyla birlikte yeni bir ivme kazanacağını, ilişkilerin yeni bir boyut kazanacağına dikkat çekti ve karşılıklı hassasiyetlerin saygı temelinde ve işbirliği diyaloğu geliştirmekten yana olduklarının altını çizdi Erdoğan. İşte ilişkiler bu denli aslında gelişmişken ki 9-10 Mart'ta özellikle İsrail Cumhurbaşkanı'nın Türkiye ziyaretiyle birlikte ikili ilişkilerin daha da ivme kazandığını gördük. İsrail Cumhurbaşkanı'nın doğrudan muhatap alınması daha önemliydi. Çünkü İsrail'de bir koalisyon hükümeti var. Netanyahu hükümetinden sonrasında Bennett ve Lapid ortaklığını görüyorduk. Ve Bennett ve Lapid ortaklığında özellikle şuna dikkat çekmek gerekiyor. Geçtiğimiz dönemde Bennett'in istifası söz konusu oldu ve Lapid hükümetiyle Lapid'in de aslında erken seçime gitme kararı aldığını biliyoruz ve 1 Kasım'da İsrail'de seçimler yapılacak ve İsrail'de yapılacak bu söz konusu seçimlere hazırlık yapılırken Türkiye ile normalleşme süreci bu süreçten nasıl etkilenecek? Bu merak konusuydu.
Bu bağlamda da yine Türkiye'nin verdiği mesajlar, yapıcı mesajlar, İsrail hükümetinin verdiği yapıcı mesajlar önemliydi. Ve 1 Kasım öncesine alınmasını bu normalleşme sürecinin ve Büyükelçi atama kararının, tam normalleşme kararının 1 Kasım öncesine alınması İsrail'in bu normalleşme sürecinde daha kararlı bir yapı benimsediğini gösteriyor. Yani bir sonraki döneme bırakarak normalleşme sürecini bu süreci riske atma durumunu söz konusu olmaktan çıkardı. Çünkü önümüzdeki dönemde 1 Kasım'dan sonra Netanyahu hükümetinin tekrardan iş başına gelme durumu söz konusu. Bennett güçlü bir ortaktı evet, ama Bennett'in artık adaylık sinyalleri vermiyor olması, Lapid'in de o kadar güçlü olmayışı, yani hükümet ortağı olabilir ama güçlü bir hükümet ortağı olma azmi göstermiyor olması ve yeterli oyun olmaması hasebiyle de özellikle Netanyahu hükümetine bir fırsat doğmuş oldu. Ancak tam normalleşme sürecinin artık tamamen atılmış olması da bu sürecin nedenle artık olumlu seyrettiğinin göstergesi. Senin de ifade ettiğin gibi geçtiğimiz günlerde de bu tam normalleşme kararının alınmasıyla beraber de Erdoğan Lapid telefonda görüşmüştü. Bunun öncesinde de aslında tam normalleşme kararı alınmadan önce de birkaç gün içinde de tekrar bir görüşme yapılmıştı ki lider arasında, buna da dikkat çekmekte fayda var.
Peki şimdi şöyle yapalım. Tabii İsrail'e normalleşme adımları çerçevesinde geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan Başbakanla görüştü, telefon bir görüşmesi yaptı. Bugün de işte az önce gelen son dakika bilgilerine baktığımızda Cumhurbaşkanı ile bir görüşme, mevkidaşıyla bir görüşme gerçekleştirdi. Normalleşme adımlarını belki önümüzdeki süreçte daha somut bir şekilde göreceğiz. Ecem de özetlemeye gayret gösterdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Ukrayna dönüşü gazetecilere vermiş olduğu röportajları konuşuyoruz, vermiş olduğu konuları konuşuyoruz. Önemli konulardan birisi ise Suriye konusu. Çünkü Suriye'de özellikle, hatta Ecem sana şöyle bir soruyla geleyim. Şimdi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Suriye'de toprak bütünlüğüne saygı duyacağız diyor. Bunu yeni yaptığı açıklamada da söyledi. Daha önceki açıklamalarda da ifade etti ama Rusya ile bir ay içerisinde özellikle Putin'le yüz yüze bir görüşme gerçekleştirdi iki kez. Ve bu görüşmede elbette kuşkusuz en önemli gündem başlığı Rusya-Ukrayna savaşı, bir de Suriye konusu. Çünkü Suriye'de Türkiye'nin ortak devriye faaliyetleri yaptığı, ortak işbirliği yaptığı Rusya ile oldukça fazla alanlar var. Ve özellikle biz Suriye'nin kuzeyini 5. olağan operasyonu konuştuğumuz şu günlerde Suriye'nin hava sahası noktasındaysa yine önemli bir rol oynuyor Rusya. Çünkü bir operasyonun yapılıyor olması ve hava sahasının kullanılıyor olabilmesi oldukça önemli. Rusya'dan İstenilen elde edilemedi de Cumhurbaşkanı Erdoğan Ukrayna'ya giderek Rusya'ya bir gözdağı verdi olarak da yorumlandı bazı bölgelerde, bazı kamuoyunda. Yani bunu nasıl değerlendirmek lazım sence?
Aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan bu konuda noktayı koydu. Muhalefetin dış politikadan anlamadığına dikkat çekti. Muhalefet bizi anlamıyor dedi. Ve diyaloğun kesilip atılamayacağına dikkat çekti Erdoğan ve verdiği mesaj oldukça kritikti. Devletler arası hiçbir zaman siyasi diyalog ve diplomasi kesilip atılamaz dedi. Çok net konuştu bu konuda. Her zaman, her an bu tür diyaloglar olur, olmalıdır dedi ve iplikle de olsa o bağı koparmayın ve o bağ devam etsin, gün olur, lazım olur dedi. Verdiği Evet, Şam.
Ki Şam'la yapılan diyaloglarda bunun en önemli göstergesi.
Tabii ki. Şimdi Şam'la zaten Türkiye'nin hiçbir zaman görüşmeyeceği manasına gelmiyordu. İki ülke arasındaki ilişkiler zaman zaman gerilir, zaman zaman tekrar başlar, zaman zaman düzelir, zaman zaman tekrar gelir. Yani bunlar normal.
Bu olağan bir şey.
Savaş durumunda dahi iki ülke arasında her zaman istihbari seviyede görüşmeler olur. Zaman zaman seviye düşer, zaman zaman seviye yükseltilir. De facto durumu söz konusu olabilir. Bu da bunun bir yansıması. 11 yılı aşkın süredir Suriye'de bir iç savaş var ve Türkiye'nin de bu iç savaşın sona erdirilmesi için attığı adımlar oldukça takdire şayan ve 4 milyon Suriyeli mülteciye de ev sahipliği yapılıyor. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu misafirlikten bahsetti ve Suriye ile kardeşlik bağlarına, Suriye halkıyla kardeşlik bağlarına dikkat çekti. Bu oldukça kritikti ve verilen mesajda özellikle muhalefeti de eleştirerek şunu dedi Cumhurbaşkanı: bizim Esed'i yenmek, yenmemek gibi bir derdimiz yok.
Yok dedi.
Eğer Türkiye'de muhalefet olayı böyle bir noktaya taşıyorsa bu muhalefetin hem kalitesini hem de gramını ortaya koyar dedi. Burada güçlü bir mesaj söz konusu ve muhalefetin güçlü bir muhalefet olmadığına dikkat çekti. Sıkıntının da temel sebebinin bu olduğunu söyledi.
Şöyle yapalım Ecem, Suriye konusunu konuşacağız, daha devam edeceğiz ama şimdi Erdoğan Herzog'la görüşmesine ilişkin hemen telefon attığımızda senin de sorun olursa lütfen buyur.
Tabii.
Doçent Doktor Cantürk Caner bizlerle.